Merhabalar, ben Sidar Budak. Korkmaz'la Mühürlü Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Evet, açık havada yaz geldi. Mangal serimiz devam ediyor. Çok şükür yasaklar da bitti. E, herkes havalar ısınınca, yaz gelince ne, ne geliyor aklımıza? Mangal geliyor. Neredeyse bütün yemeklerimizi mangalda yapar hale geliyoruz. Ben dahil, birçok arkadaşım da böyle. Pişirebileceğimiz, anında yakabileceğimiz bir ortamımız varsa bahanesi oluyor ve hemen mangala geçiyoruz. Mangalla yapmaya başlıyoruz. Bugün e, ne yapmak istiyorum sizlere? Önümde gördüğünüz gibi çok güzel bir bonfile var. Evet, bonfileyi mangalda pişireceğim ama birazcık daha ona farklılık yaratacağız. Ne yapacağız? Biz bunu mangalda güzelce mühürleyeceğiz. Sonra tavamızda yanmaz saf tereyağımızla güzelce taze kekik, taze biberiye, diş sarımsaklar kullanarak onu çeşnilendireceğim. Banyo yaptıracağım, mantolama yaptıracağım. Bu sırada etin yanında sebze olmazsa olmaz diyorum ve çok güzel şişte sebzeler yapacağım. Muhteşem bir tabak hazırlayacağım. Malzemelerimi saydım. Nelerdi? Çok güzel bir düve bonfilesi, içi güzel yağlı. Yanında şişe takacağım sebzeler. E ben bugün neleri tercih ettim? Mantar, arpacık soğan, diş sarımsak, çeri domates, kapya biber, yeşil biber. Evet, sizin aklınıza gelen farklı sebzeler de varsa onları da koyabilirsiniz. Yani canınızın yemekte sevdiği sebzelerinizi ufak ufak küp küp doğrayıp şişlere takacağız ve etimizin yanında yapacağız. Şimdi hazırsak hep beraber başlıyoruz. Etlerimizi pişirmeden önce oda sıcaklığına gelmesi için yaklaşık olarak bir saat önce dışarı çıkarmamız gerekiyordu. Ne için? Etimize elimizi dokunduğumuzda üşümemesi, yani oda sıcaklığına gelmesi şundan dolayıydı. Bizim bütün etimizin tadını veren, bırakın eti, sebzelerin dahi tadını veren etin ve sebzelerin içerisindeki suyudur. Bizim zaten etlerimizi yaparken mühürlememizin sebebi de etin suyunu içinde hapsetmektir. Dolayısıyla dolaptan çıkmış olan bir etin içindeki su tanecikleri var olduğunu düşünün bir sürü. Bunlar soğukta bir araya toplanıyorlar. Eğer siz soğuktan çıkardığınız eti direkt ızgaraya atarsanız etinizin burası farklı lezzette, burası farklı lezzette olur. Çünkü o su tanecikleri homojen olarak dağılamamışlardır. Soğukta bir araya gelmişlerdir. Ama etinizi oda, dışarı çıkardınız, oda sıcaklığına geldi, ne oluyor? Bu su tanecikleri rahatlıyorlar ve etin her yerine homojen olarak dağılıyorlar. Böylece eti pişirdiğimizde burasındaki lokma ile buradaki lokmanın tadı aynı oluyor. Bu çok önemli, hiç unutmuyoruz. Sonra şişte sebzelerim vardı, bunları yapacağım. Dolayısıyla şimdi etim öncelikle oda sıcaklığına geliyor. Ben hemen etimi mangala atmadan önce şişte sebzelerimi hazırlamak istiyorum. Mantar kullanacağım. Çeri domates, arpacık soğanım var, diş sarımsaklarım var. Kapya biberimi Doğrayacağım, şişe geçireceğim. Aynı zamanda yeşil charleston biberlerimi de kullanacağım. Demin de bahsettiğim gibi sizler daha farklı sebzeler kullanmak istiyorsanız gayet de yakışıyor hepsi. Sapları çok uzunsa birazcık ufaltabiliriz. Hop, araya bir tane arpacık soğan girelim. Bir tane çeri domates. Mantar bir tane daha yapalım. Bayağı dolduk. Şimdi kapya biberimizi de takalım. Şişimizin biri bu olsun. Evet, sıra geldi etimi kesmeye. Etimi hemen doğruyorum. İki dilim aldım. Şimdi demin sizlere çok güzel bir düve bonfilesi dedim ve içinde yağ olduğundan bahsettim. Lezzeti iyidir fakat dezavantajı nedir? Ee, biraz yağsız bir et olduğu için yaklaşık olarak yüzde üç yağ sahiptir. Dolayısıyla benim için bir antrikota, bir dana pirzolaya göre daha yavandır. Fakat düve bonfileleri her zaman için içindeki mermerimsi yağ dokusunda bulunduran bonfilelerdir. Şöyle şimdi size yakından göstereceğim ve bonfilenin içindeki mermerimsi dokuyu da tarif ettiğim mermerimsi dokuyu da size göstermek istiyorum. Böyle bonfileleri tercih ederseniz normalde olan o yumuşaklığının yanında yüksek aromaya da sahip olur. Evet, etimi yağlama tepsime aldım. Sebzelerimi de aldım. Önce bütün etlerimizi nasıl ki e, pişirmeden önce yağlayıp tuzluyorsak sebzelerimi de yapacağım aynısını. Bolca yağlıyorum. Hemen tuzluyorum. Evet, çeşnilendirmemizi de yaptık. Geçiyoruz mangalımızın başına. Evet, mangalın başına geldik. E şefim mangal yapacaktık. Tavanın ne işi var der gibi duyuyorum sizi. Tavamda dedim ya bonfileyi pişireceğim ama sonradan yanmaz tereyağımız, taze kekik, taze biberiye, diş sarımsaklarla çeşnileyeceğim. O yüzden çelik tavamı mangalıma koydum. Sapı ısınmamış, güzelce içi çok güzel ısınmış. Şimdi onu mangalımın birazcık daha az ısılı bölümünü aldım. Şimdi hemen etimi atacağım yeri kontrol ediyorum. Şimdi etimi güzelce ısımın en yoğun olduğu yere koyuyorum. Sebzelerimi de atıyorum ve pişme işlemini başladı. Şimdi buradan da görebileceğimiz gibi etimiz mühürlemesini tamamlıyor. Hemen doksan derecelik açıyla etimi alıyorum.
Dikkat ederseniz etimi alırken et hiç yapışmadı. Bazen e, sizlerden aldığım büyük sorulardan bir tanesi de etim döküm tavama yapışıyor. Nasıl, niçin, bir nerede hata yapıyorum? Evet, eğer dökümünüz yeteri kadar ısıya gelmemişse, ısınmadan etinizi atarsanız et döküme yapışır ve salmaz. Bu da yaşadığınız problemlerden bir tanesi. Evet, etimizin diğer tarafına geçiyoruz. Muhteşem bir izimizi de verdik. Mühürlememiz tam anlamıyla dört dörtlük oldu. Evet, tavamıza güzelce saf tereyağımızı da attık. Yanmasını engelleyici. Hemen etimiz pişmeye yakın. Taze kekik ve taze biberiyelerimi atıyorum. Aromalarını tereyağına versin diye. Ve diş sarımsağımı da attım. Şimdi hemen etime bakıyorum. Etim tam istediğim kıvamda. Bakın izini verdik. Ve şöyle geriye alıyorum. Şişte sebzelerim o kadar güzel oldu ki. Hemen onları da mangalımın daha az ısıdaki bölümüne aldım. Şimdi sıra geldi yüksek ısıya tereyağımı vermeye. Burada taze kekik, biberiye ve sarımsağın o saf tereyağıyla buluştuğu andaki aromalarını etimizin üzerine yansıtıyoruz ve o mantolama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husustan bahsedeceğim. Eğer ki etinizi orta pişmiş yiyorsanız mangalda az orta pişirin, bir tık da burada pişecek. Eğer orta iyi yiyorsanız mangalda orta pişirin, sonra tavaya alın. Evet, işte burada çok güzel bir ekşi mayalı ekmeğim var. Bunu da bu etin, kekiğin, biberiyenin, sarımsağın aromasının birleştiği saf tereyağına batırdım ve mangalla buluşturuyorum. Aman Allah'ım. Duman çıkıyor ama kokuyla beraber onu nar gibi kızartacağım. Tabağıma süsleyeceğim. Hazır mıyız? Çok heyecanlı noktalara doğru gidiyoruz. Güzelce mühürledim. Şuna bakın, etimdeki izi oraya da verdim. Ve işlemim bitmek üzere. Tabaklamaya geçiyoruz. Şimdi tabaklamaya geçiyorum. Zaten buradan et bağırıyor. Ben oldum, beni artık tabaklayın diye. O kadar güzel kokular veriyor ki bana. Ekşi mayalı ekmeğimi yatak yaptım. Bonfilemi koydum. Evet, sıra geldi şiş sebzelerimi almaya.
Şişte sebzelerim nar gibi kızardı. Domates şişten kaçmış. Onu da yerine alalım. Evet, şimdi pesto sos hazırlamıştım. Bunu sebzelere çok yakıştırıyorum. Üzerinde hafiften bir aroma katacak şekilde geçiyorum. Ve evet, yemeğimizi tamamladık. Şimdi ben neler yaptım? Öncelikle çok güzel bir düve bonfilemi yağladım, tuzladım, mühürledim. Aynı zamanda şişe taktığım sebzelerimi de aynı bir etimi yapar gibi ızgaramın üzerinde mühürledim. Daha sonra işin içine bir şef dokunuşu katmak istedim. Bir çelik tavamda yanmaz yağımı, yani yanmaz saf tereyağımı erittim. İçine taze kekik, biberiyenin o aromasını kattım. İki diş sarımsak attım, o da içine girdi. Tereyağıya bir de ekşi mayalı ekmeğimi hafiftim banarak onu da mühürledim. Ve bonfileme yatak yaptım. Tabağıma şişte yaptığım sebzelerimi koydum. Üzerine de en sevdiğim soslardan biri olan pesto sosuyla güzel bir aroma kattım. Ve işte karşınıza bu muhteşem tabak çıktı. Mangalda size muhteşem bonfileli şefin tabağını da sunmuş oldum. Şimdiden hepinize afiyet olsun.